Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Veda ziyaretleri kapsamında geldiği Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da resmi törenle karşılanan Zeman, Sırp mevkidaşı Aleksandar Vučić ile bir araya geldi. Kültür işbirliğinin güçlenmesi için protokol imzalayan Zeman ve Vučić, ortak basın toplantısı düzenledi. Çekya Cumhurbaşkanı Zeman, Sırbistan'ın da Ukrayna'da yaptıkları nedeniyle Rusya'yı kınamasını memnuniyetle karşıladığını belirterek, hiçbir ülke komşusuna saldırmamalı, buna izin vermemeliyiz. Bunu Çin'de de dile getirdim. Şahsen Çin, Sırbistan ve Türkiye arabulucu ülkeler olabilir, ifadesini kullandı. Belgrad'da yenilenen Çekya evinin ekonomik ve kültürel işbirliğini güçlendireceğini söyleyen Zeman, Sırp halkına hem geçmişte hem de bugün gösterdikleri dostluk için teşekkür etti. Vučić de Zeman'ın Sırbistan'da oldukça sevilen bir lider olduğunu vurgulayarak, iki ülke ortak birçok projeye imza attı. Bugün de yenilenen Çekya evinin açılışını yapacağız, dedi. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısını kınadıklarının altını çizen Vučić, Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne saygı duyuyoruz. Ukrayna'ya insani yardım göndermeye devam edeceğiz. Sırbistan, Rusya'ya yaptırım uygulamayan ender ülkelerden. Bunu da yaşadığımız yaptırım ve toprak bütünlüğüne ilişkin tecrübelerle açıklayabiliriz, diye konuştu. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.